Ne oluyor burada? Pozisyonumuzu korursak alırız burayı. Bunu da aldım. Tamam, ben de ben de. Şuradan Braum'a vallahi ulti de tuttu. Kes şunu. Şu arkaya sekeyim. Tamam. Braum'u da alalım. Şuna fokus atacağım ya. Oo. Oo. Hocam bir dakika. Oo. Hocam. What the fuck diyorum sana ya. Herkese selamlar, merhabalar, baba hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Kaisa oynuyoruz. Valla oyun böyle lobide hararetli başladı bir. Aha, bir tane support'la girdim. Fransız kardeşim var yanımda. Aç bakayım bir ses. Hello bro <laughs> diyormuşum bir anda. İsterseniz ilerleyen zamanlarda İngilizce konuştuğumuz böyle bir tane video çekeriz. Hoşunuza giderse devamı falan da gelir ama hoşunuza gitmezse bilmiyorum. İngilizcem zaten böyle yüksek seviyelerde değil ama gene adamlarla anlaşabileceğim e, düzeyde. Gramer yok. Ondan sonra telaffuzlarda bir tık sıkıntı olabilir. Daha ne olsun babacım. Kelime bilgisi bir daha birazcık şey. Biz daha Türkçe konuşamıyoruz ki kardeşim. İngilizce nasıl konuşacağız? Güzel vurduk. Geri çekilelim bence. Helal Fransız kardeşim helal. Kruvasan diyorum sana ya bro. Dur. Bana vuracak. Bir tane daha vurmak isteyecek. Aynen Nami kardeşim. Adamı güzelce şey yaptı. Bunlar sattı bu arada. Öldü öldü. Öldü. Okey. Geldim ona da. Oynarız. Ölme. Ölme. Ben de bak. Ben de. Ah. Gel lan buraya. Hadi hocam hadi hadi. Oo. Vallahi damage'in yeteceğini düşünmüyordum. Baya güzel oldu açıkçası. Hoşuma gitti. Tamam. Çocuğun flash'ı da yok. Brown flash attı mı acaba? Söylesenize kardeşim hemen hemen bak. Tak diye söyleyin. İttirip hemen base atmamız lazım bu arada. Çocuk itemle gelecek. Yani ittirelim. Kardeşim bana şifa edecek. Aynen öyle biliyorum ya, çocuğu tanıyorum. Çocuk dedim, adam yirmi sekiz yaşındaymış. Dün öğrendim. dört beş aylık dört beş aydır böyle konuşuyoruz falan filan. Eski takım arkadaşım kendisi bu arada. Ben yabancılarla oynuyordum bir ara arkadaşlar. Hatta İngilizcem o kadar iyi ki bana A D carry oynamama rağmen mid falan seçtirmişlerdi. Ben de haberim yok, böyle adamı alıyorum falan sandım Orianna'yı. Ben oynadım. Babanın Orianna'sı da zaten bir tık kalın olduğu için bir problem falan da yaşamadık açıkçası. Adamlar diğer el Orianna falan banladı, siz düşünün. Ha, ben daha ne diyeyim ki? Mid falan mı oynasak ha bro? Kitty kardeşim şimdi kıskanmasın. Oy, iyiydi bu. Tamam. Bizimkinler geliyor. Camille ne yapıyor? Camille beş mi? Yok. Camille dört. Okey.
Annem mutfaktan böyle tabağı <laughs> caba fırlatıyormuş. Öyle duydum. Yemek yapıyor vallahi arkadaşlar, açız. Aç karnına bir Kaisa gider ya. Kaisa'yı her türlü oynarım baba. altı yüz maçımız var. Scrim'deyiz mesela. Tamam mı? D A'dayken Scrim'deyiz. Bir dakika, şu çocuğu bir miyavlayayım. Şöyle harbi bir miyavlama zamanı gelmiş. No way bro. No way bro. Aynen öyle. Aynen öyle. Ha, devam edelim. Scrim'deyiz. Ben gündüzleri yani Kaisa oynuyorum. Vayne, Vayne oynuyor muydum? Çoğu şampiyonu oynuyorum. İşte Varus oynuyorum. Ondan sonra bir Draven oynamıyorum. Kalan şampiyonları oynuyorum. Siz düşünün. Onları alsana. Parayı alamadık neyse. altmış goldu yolluyorsun kardeşim. Valla on euro on euro yolluyorsun kardeşim. Beni beni ilgilendirmez. Zam geldi. Zam geldi. on euro istiyorum. Neyse. Ba- bana diyorlar ne oynamak istersin? Fark etmez diyorum. Bota Kaisa Kaisa <laughs> Nami alalım. İşte Nami bazen değişiyor, rakip falan alıyor. Atıyorum Janna alıyoruz. Garip yani, hep ben Kaisa falan oynuyordum scrimlerde. O yüzden elim bayağı ısınık şampiyona. Ama şu süre zarfında oynamıyorum açıkçası. Oynasak belki Global bire kasarız ama çok maçım olduğu için oynamak da istemiyorum açıkçası. Jhin'den daha fazla maç atmışım, siz düşünün yani. Aynen öyle. Güzel bir başlangıç yaptık. Size iki oyunu öğreteyim, koridoru öğreteyim. İlk etapta mesela bu matchup'ta arkadaşlar rakip bize şey yapamaz. Demeye çatamaz. Biz daha kesinlikle fazla vururuz. Adam öldü bak mesela. Adam harbi öldü. O yüzden e, trade'e girerken mesela e, Braum kalkan açar değil mi? Braum'un kalkanının bitmesini bekleyin. Çünkü adam fokus attırmıyor ya. Vayne'e vuramıyorsunuz. Bu matchup'ta Vayne'e vurmanız gerekiyor. O yüzden söylüyorum bunu. Mastery Base'e gitmişti aslında. Ben de çok güçlüydüm. Direkt olarak Ejder'e girseydik mantıklıydı. Görüş alalım şu arkadan. Arkası boş gibi görünüyor şu an. Sağdan gelmiş çocuklar. Hemen Ejder'i bitirsek daha iyi olur. Lütfen çaldırma. Hadi. Çok iyisin. Güzel smite atamadın ama affettik gene. Ne oluyor burada? Pozisyonumuzu korursak alırız burayı. Bunu da aldım. Tamam, ben de ben de. Şuradan Braum'a vallahi ulti de tuttu. Hadi ben çok on var ya, harbi çocuğu sevdim ya. Vallahi <laughs> bir kuat yok mu kardeşinize? Pasta babaya kuat. Adamlar F F verecek ama ya. Vallahi vermeyin oğlum ben. Şu an tıkladılar. Vayne reddetti herhalde. Bu şimeyi ben tek tokatla yere sereceğim birazdan diyor. Dakika otuz beş buçukta falan dedi, şu an duydum. Çince yazdı adam. Görmediniz mi? Adam Çince bir şeyler yazdı. Baba biliyor az buçuk Çince.
Al kuleye. Vur kardeşim. Tamam, ilk kulenin ha, ilk kuleyi almış mıyız zaten? Mid'den almışız. Nice oyun takibi bro. Nice A D carry player. Okey. Oğlum üstüme fırlatma bak. Beni sinirlendirme. Free kill kardeşim. Yapma bak, gözünü seveyim. <clears throat> Oo. Bence alırız ama item alsam daha tatlı olur. Adamlara shutdown verirsek çok sıkıntı olur ona göre. Bak şimdi. Hop. Ultisini aldık. Öldük bu arada. Hı hı. Yani şu an gerçekten oyunu sattım ya. Açıkçası size şunu söyleyeyim. Kötü oynadım ama farm'a baksanıza yedi K'yım. Adam dört K, o yüzden hani ölmedim. Bir de yanımda Nami falan filan var ya. Ya siz siz olun, böyle şeyler yapmayın ama ben size başta söyledim bunu. Adamlara hani dalmamamız lazım dedim. Daldık. Gaza geldik videoda olduğumuz için diyebilir miyiz? Bence deriz. <laughs> Videoda olunca işler daha da değişiyor. Mesela konuşmam falan gerekiyor gibi hissediyorum. Bir şeyler anlatmak zorunda gibi hissediyorum. O yüzden hani hem oyuna e, fokusum kaçıyor hem de diksiyon falan kaçıyor. Daha şey gibi konuşuyorum. Kaplumbağa gibi konuşmaya falan başlıyorum. O yüzden mazur görün ama ilerleyen zamanlarda kesinlikle ama kesinlikle daha iyi olacak. Ya şimdiden yatırım yapıyoruz diyebilir miyiz? Bence deriz arkadaşlar. Rahat kalın. Rahat kalın bu arada. Rahat da kalın. Master Yi kardeşim. Pisi pisi desem gelir misin? Vallahi gelme, hiç sevmiyorum seni. dört, o da dört K kasmış. Bu Çiniler niye böyle? Nami'yi gördüm. Bekleyeceğim birazcık. Şu an zamanı. Güzel şey yaptı, zıplattı bu arada ben. Hmm. Oo, öldük galiba. Şuna hocam üstümden çıkar mısın lütfen ya, ölmeyeyim. Hadi hadi. Güzel, onu da kesmeyi başardık. Ikındım birazcık ya. Adam üstüme doğru atladığı için böyle birazcık garip hareketler sergiledim orada ama baktım ki Nami'ye saldırmış. Hmm, garip. Braum'a falan vurmam doğru muydu orada? Şu an bir şey söylemek istemiyorum. Yorumlar kısmına ulan niye ona vurdun diyebilirsiniz. Çünkü ben burada bakarken işte eee, tam odaklanamıyorum, tam göremiyorum açıkçası. Sizler daha iyi görüyorsunuz şu an açıkçası vallahi baba.
Ne yapalım şimdi? Ejder çıkıyor, on sekiz saniyesi var. Delay falan vardır mesela. on sekiz diyorumdur. on dört olarak görmüşsünüzdür. Hani görmezsiniz o kadar ama hani şey on yedi olarak görürsünüz maksimum. O yüzden baba kusura bakmayın, onları da minimuma indirmeye çalışıyorum. Bilgisayardan O B S ile kaydediyorum. Şey yapıyorum sonra. Ekran kaydını başlatıyorum. Kulaklıklar problemli olduğu için böyle bir yol izledim. Böyle bir şey buldum. Kes şunu. Şu arkaya sekeyim. Tamam. Buramı da alalım. Şuna fokus atacağım ya. Oo. Oo. Hocam bir dakika. Oo. Hocam. What the fuck diyorum sana ya. Şiman ne yapıyorsun baba, ne yapıyorsun? Alo. Ben beklemiyordum açıkçası bu kadar. Babanın kayısısı çalışıyor mu yoksa? Adamlar Türklere küfretti. <laughs> Kardeşim aslan bayrakları. Verin lan Mehter Marşı'nı. Bu çocuk da vallahi şey yaptı. Helal olsun lan. Discord'dan yazdı bana. Ee, chat mütesi var çünkü. Geçen gün söyledi bana. Kardeşim chatte ne- neler dönüyor falan filan diyor. Shit bilmem ne falan yazdı da yapacak bir şey yok. O da, o da helal olsun vallahi demek istiyorum. Yasuo öldü. sıfır beş Yasuo'muz var. <laughs> Bu Yasuo'ya laf attılar işte. Ezreal laf attı bunu öldü de. Öyle de demişim pardon lobide. Adam haklıymış. <laughs> Yasuo'lar oyun bilmiyor falan dedi de. Bütün Yasuo'lar aynı değil hocam. Yapacak bir şey yok. Red'i falan alalım. Farmımız çok iyi, satmamamız lazım oyunu. Vayne'i çok aşağıya almışız. Vayne'den pek bir şey ummuyorum açıkçası. Şunu alayım mı lan? Emekli arbay kardeşimizin tavuklarını da aldım bir anda. Barona girelim mi lan? Gel bir anda barona girelim. Aa, Master buradaymış. Atlayayım mı çocuğa? Geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Öyle. Aynen, aynen öyle. Aynen öyle hocam. Mitte bizim çocuk öldü. Bunu alalım. Bak, çocuklar gelmiyor. Yalandan gir. Ya bak, yalandan giriyorsun ya. Yalandan giriyorsun baba. Çocuklar gelmeye başladı. <laughs> Yalandan çıkmamız yok mu? Yok yok, bitir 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 bitir. Bitir kardeşim. Öldük zaten. Bari baron rakip de kalmasın. Kestik kestik. Ben böyle şey yapıyorum. Aa, ölmedi mi o? Öldü öldü, okey. Sen de öleceksin. Babanın W'si geldi an öleceksin derken W'm gelmedi maalesef. Ha. Bunu öldürürsem kardeşinize bir lahmacun söylüyor musunuz? Yok baba, lahmacunu kaçırdık desenize. <laughs> Lahmacun gitti. Hakan geldi aklıma. Kardeşim Çanakkale'de yaşıyordu. Çanakkale'den tak diye İzmir'e bir tane lahmacun söylüyorsun. Kurye olarak Hakan'ı istiyorum <laughs> ama hadi bakayım. Gel lan sana bir tane Q atayım da adamlar demeye görsün hadi. Hadi ulan. Gelin kardeşim.
Buradan kule açamayacağız. Yukarı dönmemiz lazım. Gel. Gelin kardeşim. Aa, kale. Hocam ne haber? Tamam, öldü. Sekeyim mi arkaya? Şöyle bir sekeyim yavaştan. Aynen. Aynen öyle bak. Aynen öyle. Kaisa oynuyorsanız kardeşim böyle oynuyorsunuz diyormuşum bir anda. Ben Kaisa'yı oynayamıyordum ilk başlarda. Sonra Gürkan dedi ki kardeşim Kaisa böyle oynanmaz. Kalk git oynama dedi. Sonra ben bir ayar oldum falan diyormuşum bir anda. Olay şundan ibaret. Bot bire giriyorduk. Gürkan Demir de oynuyordu. Yani size net söylüyorum bu olayı. Direkt çarpıtmadan anlatıyorum. Biz bot pire'de safe oynuyoruz, tamam mı? İlk başlarda böyle bir beş altı ay öncesinden. Ondan sonra Gürkan da hani baktık oyun kaybediyoruz. Bottaki maçları falan izledik. Kaisa'ya agresif oynaman lazım falan filan dedi. Hani dört stack muhabbeti var ya. Ben sonrasında bunu öğrendim. Zaten LoL e, bilmediğim bir oyunda açıkçası. Tamam, MOBA'yı biliyoruz okey ama şampiyonları bilmiyoruz. Hani şampiyonları bilen adamlar, rotasyonu bilen adamlar bir sıfır önde başladı açıkçası. LoL açısından söylüyorum bunu. E şimdi o açıklığı kapatmaya çalışıyoruz. E kapattığımı da yavaş yavaş düşünüyorum. Hani lane management olsun, pozisyon olsun, ondan sonra başka farm atma olsun. Hep bu örneği veririm. Hani kötüysek kötüyüz okey ama kendimizi geliştireceğimiz gerçeğini hani görmek gerçekten önemli. Sizler öyle misiniz bilmiyorum ama bir dakika, şimdi oyun birazcık bana bak ama ben şöyle bir şey yapacağım bak. Statik alalım. Şuradan şunu da tamamlayalım. Hasar üstüne gitmek istiyorum. Botu almışız aynen. Yapacak bir şey yok. Botu sonra tamamlarız. Zaten hem kendime güveniyorum hem de yanımdaki support'a güveniyorum birazcık. O yüzden tam olarak A D çıktım. Ama tüm fokus üstümde olsaydı ve Gold'um değişik olsaydı açıkçası, hani rakiple eşit falan olsaydı yeniden doğumu alabilirdim. Çok late'e gittiyse oyun falan. Ama şu an direkt olarak hasar çıkarsam rakip hiçbir türlü bana e, ulaşamaz. Zaten ultim var, kalkanım var falan filan. Adamlar hiçbir şey yapamaz. Ben şeyi anlatıyordum size, bu farm olayını anlatıyordum. Direkt olarak turnuvaya girdim bak. Turnuvadayım şu an. Ondan sonrasında bota bir adamlar dört kişi beş kişi bir girdi. Singularity mi vardı? Aynen, Singularity olması lazım. Düştük orada. Ondan sonrasında kankam öldün. Bak çocuğa şöyle bir W atsam atamadık. Tutturamadık. Öldürecek abi bizimle mi? Ondan sonrasında gir barona ya, gir barona. Barona gir barona. Ondan sonrasında öldükten sonra bir türlü toplayamadım. Farm atmayı bilmiyordum. Geçtim, farm atmayı öğrendim. Ya sizler de bunu yapın bence. Daha fazla zevk alırsınız. Yani tamam, belki oyunu e, e-spor açısından ya da YouTube vesaire gibi bir şeyden düşünmüyor olabilirsiniz ama daha zevkli bir şekilde oyun oynamak isteme istemez misiniz? Konuşamadım.
Bak W atıp sekelim bir. Kardeşim Shima Dalmaster'a, Dalmaster'a kestim onu kardeşim. O da öldü falan filan. Inter Milan. Bu adam damage olmadan onu alırsa ama olmaz. Vur kuleyi bitirelim ya. Vur kuleyi bitirelim. G G. Güzel oyundu ya. Hop. Bayağı iyi. Umarım zevk almışsınızdır arkadaşlar. Beğendiyseniz bir like atıp bir abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir de yorumlara yorumlarınızı belirtirseniz gerçekten çok iyi olur. Hani eleştiri tarzında olur hani. Fark etmez. Düşünceleriniz gerçekten benim için çok önemli. Sizleri zaten eğlendirebilmek için geçiyorum. İşte ben zaten Kaisa'yı biliyorum. Kaisa'nın nesini anlatayım. Ama bilmeyen insanlar hani altı yüz maç oynamışımdır. Bir şeyleri falan sizlere kavratabilmek için bazı şeylerden bahsediyorum. A'dan Z'ye zaten serilerin devamının gelmesini istiyorum açıkçası. Topluluk kısmından üç tane hero seçeceğim. Sizler de seçeceksiniz bir tanesi. Bir tanesini. Ondan sonrasında onun da öğreticisini çekmeye çalışacağım. Diamond bir olduk sanırım. Güzel maçtı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir sizlere söylediğim gibi. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.